Herkese merhaba. Bugün sizlere Bach'ın Do minör Sinfoniyası'nı seslendireceğim. Barok dönem bestecisi olan Johann Sebastian Bach, 6 kuşak boyunca çok iyi müzisyenler yetiştiren bir ailede dünyaya gelmiştir ve ilk org derslerini abisinden almıştır. Hayatı boyunca saraylarda ve kiliselerde görev yapan Bach, org için birçok eser yazmıştır. Sizlere çalacağım Do minör Sinfoniya'yı aslında öğrencileri ve kendi çocukları için eğitim amaçlı yazmıştır. Fakat günümüzde artık eserler o kadar sınırlarını aşmış ki etüt ve eğitim amaçlı çalınmasının çok daha ötesinde derin bir yer edinmiştir. Şimdiden zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim.